Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tık tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle arkadaşlar deneme hesabımızı görüyorsunuz. Beğeniler almış başını gidiyor. Takipçi, izlenme görüyorsunuz gözler önünde. Bizler bunu hesabım nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Arkadaşlar kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre sonra direkt üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Şöyle bir şey söylemek isterim. iki yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve ileri seviye bir sistem arkadaşlar. Aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri satılıyor. Yani ücretsiz denilecek kadar ucuz. Girip tek tek kontrol edin. Zaten paket fiyatlarını birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Sağ üst köşede bir çizgi var. Eğer ki telefondan giriyorsanız bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçtikten sonra tutara girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle basıyoruz. Bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor arkadaşlar. Sonrasında TikTok için beğeniye geliyoruz. Bu arada arkadaşlar sadece beğeniye bakmayın. Abi takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlar aşırı derece uyguna satılıyor. Yani bir göz gezdirin derim. Baktığımızda bin adet beğeni yirmi dört T L. Abi gerçekten ucuz. Diğer sistemlerle kıyaslayabilirsiniz. Ne kadar ucuz olduğunu göreceksiniz. Yani baya baya ucuz. Link yerine hemen videomuzun bağlantısını kopyalayacağız arkadaşlar. Bunları yaparken de hesabımız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim aslında. Bakalım ee, ne kadar hızlı geliyor. Az hemen baktık ve siparişimiz alındı arkadaşlar. Yani genelde şöyle bir şey var. iki veya üç dakika. üç dakikayı bile bulmaz. O kadar çabuk gelir. Zaten birazdan göreceğiz ne kadar çabuk geldiğini. Bu sadece beğeni için yani geçerli değil arkadaşlar. Takipçi, izlenme, yorum ne alıyorsanız alın. Yani en fazla iki üç dakika içinde birazdan göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesaj yazarsınız. Bileti göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanacaktır. Ee, elli, şey beş bin altı yüz altmış dokuz beğeni var. Yenileyelim. Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde gelir, fazla bekletmez arkadaşlar. Ee, videomuzu durduralım isterseniz video uzamasın diye. Tamam, videomuzu durduralım. Tüm beğeniler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz beğenilerimiz çok hızlı bir şekilde geldi ve şu an baktığımızda beş bin altı yüz doksan dört beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var zaten. Videomuzu buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım hoşçakalın.